Alparslan Türkeş için darphanenin gümüşten bastığı para Kütahya Kırık Plak Kafe'de yapılan mezatta satışa çıktı. Kütahya Kırık Plak Kafe'de yapılan mezatta açık artırması 5000 TL fiyattan başlayan Alparslan Türkeş için darphanenin gümüşten bastığı parayı Erdal Çamurdepen aldı. Ankara'dan Kütahya'ya gelen Kırık Plak Kafe'de düzenlenen mezata katılan Serkan Erdoğan yaptığı açıklamada Alparslan Türkeş için darphanenin gümüşten bastığı para hakkında bilgi verirken parayı Erdal Çamurdepe'nin aldığını söyledi. Alparslan Türkeş için darphanenin gümüşten bastığı parayı Erdal Çamurdepen yapılan mezatta 17.000 TL'ye satın aldı. Serkan Erdoğan ayrıca şunları söyledi.
Darphanemizin sunmuş olduğu, satışa sunmuş olduğu ve şu anda da darphanemizde kalmamış olan Alparslan Türkeş adına 925 ayar bir gümüş sertifikalı paramız vardı. Onu da bugün yine burada takdim ettim. Erdal Bey sağ olsun teslim aldı.
Alparslan Türkeş rahmetli başbuğumuzun bizdeki manevi değeri paha biçilmez. O yüzden Serkan Bey'e teşekkür ederim böyle değerli bir parayı, darphanede dahi şu an üretilmeyen parayı Kütahya'ya getirip bizlere göstermesi. Tabii bunu kaçıramazdık. Bunun Kütahya'da kalması lazımdı. Biz de gerekeni yaptık. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Serkan Bey'le bugün tanışmış olduk. Sağ olsun bizi ziyaretlerle memnun kıldı. Memnun etti. İnşallah bundan sonra dostluğumuz ebedi devam edecek. Kütahya'ya geldiğinde misafirimiz olacak. Biz Ankara'ya gittiğinde kendisini ziyaret edeceğiz.
Her zaman.
Kütahya değerli bu koleksiyonu kazandıracağını, daha çok ürünler getireceğine de eminim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.